Bu videoda sizlere yine minerallerden bahsedeceğim. Ama tabii çubuktaki minerallerden ziyade insanlarda bir mineralin de insanlarda da etkisi var. Bunlardan da bahsedeceğim inşallah. Yani bir beslenme diyetten bahsedeceğim. Bu çubuklarda çok etkisi var. Hani herkesin aklında olan bir soru var. Böyle kafa karıştıran bir soru. Acabalarda bırakan bir soru. Çubuk kan grubu seçer mi? Bizler çubukların içinde kullandığımız mineraller sayesinde çubuklarla biz altın bulmayı başarıyoruz. Elhamdülillah. Hani buna sen ne kadar inansan da inanmasan da çubuklar altın buluyor. Elhamdülillah. Biz bunu içindeki mineraller sayesinde yapıyoruz. İçinde eğer çubuklarda mineral olmazsa çubuk sana her minerali verir. Kan grubuna geleceğim birazdan. Şimdi çubuklarda mineral kullanmaya karşı olan çubuk kullanıcıları, yani bilmediklerinden tabii bu. Ellerinde kullandıkları çubuk da zaten bir mineral. Yani işte magnezyum, bakır, işte pirinç, gümüş, titanyum, krom. Zaten bunlar senin arazide kendi üzerinde bulundukları mineralleri zaten vermeyecekler. Çünkü sen bunların üzerinde zaten eliyorsun bunları zaten. Ben kendi ürünlerimde kullandığım mineralleri geniş tuttum. Böyle tek parça mineralden ziyade bileşik halde mineraller kullandım. Kullandığım mineraller sayesinde tabii içinde gümüş yok, içinde altın yok, içinde bakır yok. Kullanmadığım mineralleri arasın, bunlara gitsin diyerekten kullan. Tabii biz bu mineralleri böyle saf halde kullanmadık. Yani kalsiyum, kalkıp da kalsiyumu kullanmadık. Kalsiyumu bizi toprakta yanıltan bileşiği hangi türdeyse o türü kullandık. Bunları yaparken kullandık, yer kazdık, deneme yaptık, tecrübe ettik. Başarı sağladık. Siz de bunu yapabilirsiniz. Siz de bu başarıyı bu şekilde sağlayabilirsiniz, elde edebilirsiniz. Çubukların içinde kullandığımız mineraller bizim vücudumuzda da bize etki ediyor. Yani bizim vücudumuzda yiyerek aldığımız, ağız yoluyla aldığımız protein, mineraller çubukta da etkisini gösteriyor. Ne demek bu? Hani kan grubu insan, işte çubuk kan grubu seçer diye bir muhabbet var ya, çubuk kan grubu seçmez. Burada beslenme diyetimiz, yani bir diyet yaptığımız bu beslenme şekli, protein ağırlıklı beslendiğimizde çubukların çok zayıf çalıştığını gördük. Protein ağırlıklı beslenmeyen kişilerde ise çubukların biraz daha kuvvetli çalıştığını gördük.
Siz eğer proteini biraz daha yavaşlatırsanız, azaltırsanız, işte hayvansal gıda, etti, süttü, bunları biraz yavaşlattığınızda, bakın benim bu anlattıklarımın hepsini yani denemesi bedava, yapması çok basit. Vücudunuzdan herhangi bir şey eksilmez. Bir deneyin, bir görün, bir bakın. Hem zaten vücut rahatlamış olacak, bunu da göreceksiniz. Vücudunuz da rahatlayacak. Çubukların çalışma şekli biraz daha hızlanacak. Bu çubukta ikinci kullanım seviyesidir. Çubuklarda çubukların etkisini, kalitesini arttırmanın ikinci seviyesidir. Tabii biz ne kadar proteini azaltsak da eğer elinizdeki çubuk mineral bakımından zengin değil, yani mineral yelpazesi dediğimiz birçok minerali elemiyorsa içinde bulunan mineraller, siz istediğiniz kadar hatta hiç yemeyin ama çubuk zaten bir şey vermez size. Şimdi bizim içinde kullandığımız mineralleri de şöyle algılayın. Mesela biz altın yakalamak istiyoruz. Altın, gümüş mesela. Şimdi bunların ikisi de sinyal olarak karşıdan bize gönderdiği bir ok var. Ok gibi geliyor. Böyle kanatlarını açmış bir kuş gibi değil. Balık gibi, ok gibi geliyor. Siz bunu içinde kullandığınız mineraller de karşı tarafa ok gibi sinyal atıyorsa yani kafa kafaya getirmeniz çok zor. İki minerali. Ya siz buradan ok fırlattınız elinizdeki çubukla. Işık hızında gidiyormuş bunlar. Yani bir mineralin etrafa yaydığı enerji artık her neyse ışık hızında gidiyormuş. Şimdi bu attığınız ok karşı taraftan size ok geliyor. Kafa kafaya örtüştüremezseniz siz bunu yakalayamayacaksınız. Ne yapmanız gerekiyor? Karşıdan kesinlikle ok geldiğinin farkındayız. Yani karşıdan bize yatay sinyal gelmiyor, dikey sinyal geliyor. Çünkü bizim aradığımız en değerlisi gümüştü, altın. Bizim buradan oktan ziyade bizim burada bir balık ağı gibi yatay bir sinyal göndermemiz gerekiyor. Bu yatay sinyal göndermenin de tabii minerallerle yapmanız gerekecek. Çünkü başka türlü çubuklarda yatay sinyal, işte elektronik çubuklar bunu yapmaya çalışıyor. Başarılı olanı var. Takip ettiğim, sevdiğim bir abim var. Milliyetçi bir insan. İsim verip reklamını yapmak istemiyorum. Yakın tarihte de arayacağım. Telefon numarasını gönderdi. Mesela onun kullandığı, ürettiği alan taramaları, ben daha elektronik alan taramaları kullanıp da tamam insan bizden çubuk satın alabiliyor. O farklı bir alet. Bizim sattığımız çubuk farklı bir alet. Daha bir kere şunu görmedim. Ya kullandık hep bizim minerali götürüyor, duymadım yani böyle bir şey.
Kişiler de bu yatay sinyali elektronikle yapmak zorundalar. Çünkü elektronik çubuk üretiyorlar. Orada da tabii teknolojiye karşı değiliz. Burada da illaki bunun bir teknolojisi var ama biz bunu minerallerle başardık. Minerallerle yapabiliyoruz. Siz de bunu yapabilirsiniz. Tabii bunu yaparken çubukların verdiği yeri kazmanız gerekiyor. Ya işte yer verdi, metre aldın 7 metre. 7 metreyi açmana gerek yok. Gel bunun üstünü 1 metre aç. Bu esnada zaten sen burada bir kapama göreceksin. Bu adam burayı kazdı kazdı tekrar toprağın aynısını atmadı üstüne. Buraya kapamalar yaptı. Kapamayı gördüğünde tamam diyeceksin. Ya burası doğru. O zaman çubukların çalıştığını, içine kullandığın minerallerin geçerli olduğunu anlayacaksın. Ya da eğer bununla uğraşmak için, bu yorucu bir şey. Biz bunu 6-7 sene de kazdık. Kazmadığımız işaret kalmadı. Bu yüzden işaretlerde çok sağlam bilgiye sahibim. Siz de kazaraktan bu işaretler konusunda çok büyük bilgilere, sağlam bilgilere sahip olabilirsiniz. Çubukların daha verimli çalışmasını, tecrübesini yapabilirsiniz. Bunlar basit şeyler. Hiçbiri zor değil. Zaten bu işi yapıyorsunuz. Yani biz bu işe koşturuyoruz. Allah Teala bize böyle bir ilim verdi. Sana da verdi, bana da verdi. Yani şuna inanıyorum. Kendime göre yorumladığımı da zannetmiyorum ama Allah Teala istediğine zenginliği verir, isteyene bilgiyi verir. Tabii bu zenginliği verirken Allah'ın gücü sonsuzdur. Yani ol deyince oldurandır. Amenna. Ama bize de sebepler yaratacaktır bu zenginlik için. Bu da sebeplerden bir tanesi esasında. Çok zengin olmak istiyorsan sebebe yapış dedi. Sebep sana bu ilmi verdi. İşte çubuk kullandırıyor, işaret çözdürüyor sana. Veya işaretlerin anlamını öğrenmeni sağladı Rabbim. Bu da bir sebeptir. Bu da bir sebeptir. Bizler de birçok kişi yorumlara yazıyor. Yani sen bunların hepsini çubuk satmak için yapıyorsun diyor ama anlattığım çubuk kullanım şekilleri, genel birçok çubukçu, birçok çubuk kullanan kişi bu teknikleri kullanarak bir şey çıkardılar, bir yer açtılar. İnsanlar bizlere teşekkür niyetiyle hediye gönderen oldu. İnsanlar bize teşekkür niyetiyle ise dua edenler çok kişi var. Yani eğer olsaydı biz bunları sadece kendi çubuklarında yapın derdim. Burada maksat biz kendimizi geliştirelim. Biz kendimizi geliştirelim. Biz kendimizi nasıl daha kuvvetli geliştirebiliriz? Daha nasıl ileri seviyeye getirebiliriz? Bunun araştırmasını yapıp sizlerle paylaşıyorum. Ve attığım taşın ses getirdiğinin de farkındayım. Çünkü çok güzel dönüşler oluyor.
Farklı çubuklarda dahi, yani şunu birçok kişiye kestim eminim. Çubukların boşluk üzerine geldiğinde çarpı yapma olayını birçok kişide kestim. Artık o insanlar da çubukların sağa sola açıldığının farkına vardılar. Çarpının mineral olduğunu birçok kişiye izah ettik, anlattık. Kişiler bizi dikkate aldı. Çarpı yapan yeri ellemediler. Çarpı yapan yeri açmadılar. Hatta kişiler artık her buldukları mezarları açmıyorlar. Sonuçta mezar açmak, ya her mezarda para olmaz baba yani. Adam ölmüş, gömmüşler adamı. Her mezar para değildir ki, taşla çevrili alan. Tamam, burası mezar zaten belli. Sen bunun üzerinde çubuk da kullansan mezar olarak verecek. İnşaat demiri de kullansan mezar olarak verecek. Yani izah ettik, açmayın bunları dedik, insanlar açmıyorlar. Tabii ya benim dediğimi yapıyorlar değil esasında buradaki mevzu. Doğru olanı yapıyorlar. Doğru olanı yapıyorlar. Birçok kişi de yazıyor işte yorumların altına, sen çubuk satmak için yapıyorsun bunları. Alakası yok. Ayyaş'ın biri takıldı. Resminde işte o rakı bardağı falan var. Yani ters söylesek olmaz, düz söylesek olmuyor. Yani hatta yayınlarımın çoğunda Türk bayrağı kullandım. Türk bayrağı var. Türk bayrağı da ofisimizde vardı. İşte vav harfimiz vardı tablo olarak. Bunlara dahi reklam için kullanıyorsunuz diyenler oldu. Yani Türk bayrağı da vav da namustur. Namusla reklam olmaz. Bununla namussuzlar anlayamaz. Konuya dönersek, konuyu fazla dağıttık. Kendi çapımıza döndü herhalde konu. Öyle olmasını istemiyoruz. Şimdi alan tarama çubuklarında minerali ne zaman alan tarama çubuklarından çıkartırsan, yani minerali görmezden gelirsen çubuğu çalıştıramazsın. Bu bir. Biz mineralleri kullanmamızdaki sebeplerin en büyük sebeplerinden bir tanesi, güzel bir örnek olacak esasında sizin için de belki. Şimdi biz altın arıyoruz. Altın bir mineral. Bizim aramadığımız, bizim bulmasını istemediğimiz mineral de altınla aynı çatıda birleşmiş bir mineral. Yani ikisinin adı da mineral. Çubuklar bunları görmek zorunda, bulmak zorunda. <coughs> Biz ne yapıyoruz? Çubukların içine kullandığımız minerallerle, hani yelpazesi geniş olan mineral grubuyla, bileşik grubuyla biz toprakta ana minerallerin İşte birçoğunu kestik. Birçoğunu kestik. Bu kestiklerimiz neticesinde bizi altına yönlendiriyor. Birçok kullanıcı altın çıkardı. Hatta bir kullanıcım var. Yani altın, yani bir tek teke çıktığında 4-5 parça altın topladı. 3 defa gördüm. 3 defa 4-5 parça altın topladı. Hala yazar bana. Ben şu zamana kadar diyor hani aldığımda hiçbir şekilde arazide varsa herhangi bir metali kesinlikle kaçırmıyorum diyor. Tabii burada beslenme alışkanlığı da ortaya çıkıyor. Bahsettik yani protein ağırlıklı beslenme veya beslenmeme. İşte kan grubu dediğiniz olay bu. Kullanılan çubuk aynı. O kişi yapabiliyor ama öteki kişi aynı şekilde kullansa da ama o ürün çıkartamıyor. İşte bu ürün çıkartamamasının en büyük yegane sebeplerinden bir tanesi çubuğun çalışmamasından değil. Çubuk bir demir parçası. İçinde aynı mineralleri kullan. Yani mevzu sensin. Seni olaydan çıkartırsak çubuk zaten kendi başına çalışmıyor. Çubuğu mevzudan çıkartırsak sen yine enerjileri, topraktaki bu farklılıkları zaten yakalıyorsun. Yakalıyorsun ama işte senin vücudunda bir ibre yok ki oralara dönsün, seni onun üzerine getirsin. Çubuk da bizim arazide kullanmamız gereken, tabii teknolojiye karşı değiliz, arazide kullanmamız gereken bir aparat. Define üzerine kullanabilirsin. Tek tek üzerine kullanabilirsin. Çubuktan ne zaman elini çekersen definede yarımsın demektir. İstediğin kadar dedektör kullan. İstediğin kadar kullandığın dedektörün özelliği kadar definecisindir. Ama çubuk kesinlikle öyle bir şey değil. Kendini geliştirmenin, hani insan body çalışıyor veya ne bileyim işte boksör boks çalışıyor. Bu adamın kullandığı aletler var. Kullandığı aletlerle sporunu tamamlayabilir. Sen de bu sporu yapacaksan bu aletler olmadan sporunun yarım kalır. Definecilikten ziyade dedektörcülük yaparsın. Dedektör kullanarak dedektörün kadar defineci olursun. Ama çubukları kullanırken mecburen kendini geliştirmek zorundasın. İşareti çözmen lazım. Düşünsene sana işte üçgen işaretini 4 metre ötede, 4 adım ötesinde sana yeri verdi. Sen açtın, üçgenin kapamasını yakaladın. Yerin kapamasını yakaladın. Bir sonraki üçgenle karşılaştığında artık senin bir tecrüben var. Çubuk kullanmadan dahi ilk başta 4 metre ötede, işte örnek veriyorum. Burada hani emsal olarak söylemiyorum. 4 metre ötedeki işte taş gruplarına bakarsın, ne bileyim kapama ararsın veya herhangi bir işaret aramaya başlarsın. Bu artık tecrübe ettiğinin anlamındadır. Bunu devamlı yaparsan tecrübeyle beraber sabitlik getirecektir. Sen de zaten birçok işaret çözen ustadan belki daha kral usta olacaksın. Niye? Yani senin ötekilerden zaten bir farkın yok da sadece tecrübe eksikliği var.
Sadece tecrübe eksikliği var. Yani çubuklardan minerali ayıramazsınız. Çubuklardan minerali ayırdığınız takdirde çubuğu kullanamazsınız. Beslenme diyetinize dikkat edeceksiniz. Protein ağırlıklı beslendiğiniz takdirde çubuk, biz bunu gördük. Birkaç kullanıcının da zaten şu anda onun denemesi, testini yaptırıyorum. Yani bir şeyiniz eksilmez. Azaltın, bir deneyin. Bunun testini yapabilirsin. Para harcamadan yapacaksın. Vücudunda herhangi bir şey eksilmeyecek. Gücünden de bir şey eksilmeyecek. Daha da kuvvetlendiğini farkına varacaksın. Bunun testini mutlaka yap. Mutlaka yap. Dediğim gibi amacım senin daha güzel çubuk kullanman. Sen daha güzel çubuk kullanırsan biz mutlu oluyoruz. Bütün çubuk satıcıları dostumdur. Kimseyi kötülemek haddimize değil. Böyle bir delikanlı değiliz. Kimseyi kötüleyemeyiz. Her insan burada bir hizmettir. Yaptığımız sonuçta bir hizmet. İşte 450 TL'ye bir çubuk satıyoruz. Şu andaki fiyatı 450 lira. Bizim sattığımız 450, adam bir tane yüzük buluyor. 30 bin liraya satıyor. Şimdi bunun adı hizmet değil de ne? Yaptığı herkesin bir işi. Hizmet bunun adı. Bir adı da hizmet. İnşallah herkes birbiriyle yarışır. 10 numara daha kaliteli çubuklar üretirler. Daha kaliteli çubuklar üretip insanlara, ya bizlere faydalı olsun. Amacımız bu. Şimdi elin oğlu kalkıyor, Ermenistan'dan geliyor Türkiye'ye, doğu tarafında kazı yapıyor. Alıyor parasını, geçecek gidiyor. Sen şimdi kendini geliştirsen, o adamın almak istediği parayı sen kendin yakalasan, alsan, evvela devlete katkın olur. Evvela millete katkın olur. Evvela aileye katkın olur. O yüzden kendini geliştir. Nasıl geliştiriyorsan öyle geliştir. Biz burada anlatıyoruz. Anlattıklarımız hepsi yaşanmış ve tecrübe edilmişler. Bunların hepsini de, anlattıklarımın hepsini geçtiğimiz videolarda dahi anlatılanların hepsini sen kendin bizzat kimsenin tesiri altında kalmadan test de yapabilirsin. Denemelerini de yapabilirsin. Baktın kafana yatmadı, sil at beni. Boş ver, dinleme. Anlattıklarım yalan de geç git. Ama bir dene. Ama bir dene. Adam çubuğa ayet sarmış. Geçen gördüm, bir dostum attı bana. Ayet sarmış. Yani ayeti Allah'ın kelamını kağıda yazmış, onu almış, çubuğa dolamış. O kadar cahilce bir şey de yapmış. Çubukların bir tanesine artı işareti, bir tanesine eksi koymuş. Biri artı biri eksi olmazsa çalışmaz diye de söylüyor. Yani Çok kötü bir mevzu. Mevzu da şu. Yani Allah'ın kelamını dağılıyorsun. Zaten bu adam bu çubuğu yere atıyor. Bu adam bu çubuğu alıyor. İşte arka cebine koyuyor. Tuvalete giriyor bu çubukla beraber. Yani böyle bir şey siz de yapmayın. Duanızı edin. Allah verecekse verecektir. Burada proteini biz yavaşlattığımızda DTM hormonu, yani bizim bu üçüncü göz dedikleri, hani altıncı his dedikleri biraz daha kuvvetlendiğinin farkına varacaksın. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.